Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde envanterimizin güncelleme ayarları bölümüne yakından bir bakış atacağız hep beraber. Envanter, envanter ayarları ve hemen yanında güncelleme ayarları kısmını görüyoruz. Güncelleme ayarlarının anlamı da şudur: envanterimizdeki ürünlerle ilgili hangi güncellemeler, hangi değişiklikler yapılacak, hangi ürünler listelenecek, hangileri listelenmeyecek, hangi kar oranlarına göre bir satış yapacağız. Aslında tüm ayarları yaptığımız ekran güncelleme ayarları sekmesinin altında yer alan başlıklardır. Şimdi isterseniz biz ilk olarak fiyatlandırma bölümüyle ilgili size kısaca bilgi vermeye çalışalım. Amazon komisyonu bildiğiniz üzere Amazon satış yapılan pazar yerine göre her pazardaki satıştan belirli bir oranda komisyon alır. Örnek olarak bu Singapur'daki satışlarda %10 iken Kanada'daki satışlarda %15 civarıdır. Ancak tabii ki kategorilere göre de Amazon'un yer yer farklı komisyon oranları belirlediğini görebiliyoruz. Bunu tespit ediyoruz. Mutlaka satış yaptığınız pazarın mevcut Amazon komisyonunu öğrenerek burayı o şekilde güncellemeniz oldukça önemli. Satış kuru farkı satış yaptığımız pazardaki para birimi ile dolar arasındaki kur ortalamasıdır. Ve siz yeni bir mağaza açtığınızda default olarak o andaki en güncel oran buraya otomatik olarak girilmektedir. Bugünden sonra da 10-15 günde bir sizlerin ilgili kurla ilgili güncellemeyi yapmanızı önerebiliriz kontrol ederek. Yeniden fiyatlandırma kısmı, burası ilk açıldığında alan olarak kapalı olarak göreceksiniz. Burası Easy Inventory'nin en önemli noktalarından bir tanesi. Easy Pricer, yani ürünlerimizin 5 dakikada bir fiyat güncellemesini yapması için çalıştıracağımız alan. Tabii ki burada da şu mantık var. Easy Pricer eğer ürünün bulunduğu listede bir başka satıcı fiyat güncellemesi yapmış ise buna bir reaksiyon vererek 5 dakika sonraki ilk güncellemede kar oranları dahilinde ilgili üründe de fiyat güncellemesi yapıyor ve bu da bizim ürünlerimize lowest kalmamızda oldukça önemli bir rol sahibi oluyor. Burada tabii ki iki farklı fiyatlandırma hedefi var. Ya lowest olacak fiyata göre ya da buy box fiyatına göre biz ürünlerimizin fiyat güncellemesini belirleyebiliyoruz. Fiyat düşüş miktarını da buradan kendiniz istediğiniz şekilde güncelleyebilirsiniz. Burada Easy Shipping kullanıyorum. Burası ara depo hizmetimiz. Zaten ara depo hizmetimizden daha detaylı olarak bir sonraki videolarda bahsedeceğiz. Ancak bu alanda Easy Shipping'i aktif etmek istiyorsak, yani biz ara depo ile de ürün gönderebileceğimizi ve bu şekilde de ürünleri taradığımızda karşımıza uygun ürünleri çıkarılmasını istiyorsak Burayı işaretleyeceğiz. Ancak tabii ki şu an yazılımımız bize bir uyarı verecek ve envanter tercihlerimizi yapılandırmamızı söyleyecek. Bunu da Easy Shipping videosunda ayrıyeten sizlere aktaracağız ve daha sonrasında buraya da tik işaretini koyarak ürünlerimiz içerisinde de Easy Shipping'de gönderebilecek ürünlerin listelenmesini sağlayacağız. Kargo için bölge ortalamasını al. Şöyle ki örnek olarak Kanada'dan gidelim. Biliyorsunuz oradaki şehirlerde eyalet mantığıyla işleyen şehirler ve bu noktada da sizler örnek olarak burada bir örnekten ilerleyelim. Biz teslimat adresini Kanada yaptığımızda bunun devamında Amazon.com'dayız. Teslimat adresimiz Kanada ve bir ürüne geldik. Bu ürün içerisinde detay kısmına geldiğimizde bakın ortalama bir vergi oranı belirtiyor. 11.88 dolar ortalama bir vergi oranı. Ancak siz bu siparişi örneğin Ontario'dan bir müşteri sipariş ederse başka bir vergi oranı ödeyebiliyorsunuz. Örnek olarak Toronto'dan bir sipariş alırsanız, British Columbia'dan, Vancouver'dan bir sipariş alırsanız başka bir vergi oranı ödeyebiliyorsunuz. Bu noktada da kişilerin mağduriyetini en aza indirmek amacıyla eğer isterseniz kargo için bölge ortalamasını al dediğinizde buradaki fiyatı otomatik olarak %30 fazla hesaplıyor yazılımımız ve bunu da ürünün maliyetine ekliyor. Ve olası bir farklı eyaletten gelecek bir siparişten doğabilecek ekstra maliyeti de önüne geçmiş olabiliyorsunuz. Tabii ki burada fiyatın maliyeti, ürünün maliyeti arttığı için de Buy Box ve Lowest olma durumlarında da değişiklik olabiliyor. Bu da yine tamamen kullanıcılarımızın tercihine kalmış bir seçenek. İndirimli fiyatı dahil et. Burada şöyle bir örnek verelim. Bakın burada üzeri çizili, yani bir kupon indirimi olan ürünlerden bahsetmiyoruz. Burada üzeri çizili, yani 129 iken 124.98'e %4'lük ortalama, %3'lük ortalama bir indirim gerçekleşmiş liste fiyatı üzerinden, list price üzerinden. Burada eğer biz indirimli fiyatı dahil et dersek burada yazılımımız bu ürünü, hemen geri geliyorum. Bu ürünü 124 dolar olarak, 124.98 dolar olarak hesaplayacak ve o şekilde satış yaptığımız pazarda listeleyecek. Burada bir ufak bir reaksiyon zamanı doğabiliyor. O da şu: biz bu ürünle ilgili bir sipariş aldığımızda ürünün indirimi ortadan kalkmadan hemen siparişimizi oluşturmamız gerekiyor ki zarar etmeyelim. Zaten biz buradaki eğer yazılımımızdaki indirimli fiyatı dahil et kısmını işaretlersek de ürünlerimizin daha uygun fiyatına, yani indirimli fiyattan satılmasını ve bu noktada Lowest ve Buy Box için belki de bir adım öne geçmeyi tercih ediyor olabiliriz. Asine özel fiyat ve stok kuralı da hemen şöyle yakından bakalım. Tamam diyoruz.
Burada dilediğimiz ASIN'e göre örneğin bu ASIN'i aldık. Buraya yapıştırdık. Biz bu ASIN için özel bir kar oranı belirleyebiliyoruz. Özel bir stok oranı, özel bir adet oranı belirleyebiliyoruz. Burada da şu önemli, ya siz çok özel bir ürün bulmuş olabilirsiniz ve o ürünün kar ortalamasını normal diğer envanterinizden farklı bir noktaya koymak isteyebilirsiniz. Ya da çok pahalı bir üründür. Bu üründen zaten 3-4 tane satarsanız şayet sermayeniz bitiyor olabilir. Bu noktada da bu ürünü diğer ürünlerden ayırmak istiyor olabilirsiniz. Burada ASIN'i girdikten sonra minimum kar oranı ve maksimum kar oranlarını minimum stoğu adedi girdikten sonra bu ürünün için ayrı bir özel fiyat ve stok kuralı belirlemiş oluyoruz. Böylece bunu yaptığımız zaman da birazdan anlatacağımız genel minimum kar oranlarımızın dışında kalan bir ürün tanımlamış oluyoruz. Ekstra oran tutar değerlerini aktif et. Burada da şöyle bir örnek verelim. Yine aynı ürün üstünden gidelim. Buraya tıkladığımızda bazı ürünlerde kargo fiyatı ya da buradaki import fee vergi oranı belirsiz olabiliyor. Bu gibi durumlarda normalde yazılımımız bu ürünleri stok dışı yapıyor. Ancak siz burayı aktif ederseniz burada kargo fiyatı ve vergi fiyatı belirsiz ürünler de sizin listenizde aktif duruma geçecektir. Tabi burada şöyle bir durum var. Normalde yazılımımız direkt maliyeti alıyor ve devamında kargo fiyatı check ettiğinde 0, vergi fiyatı check ettiğinde 0 gördüğü için bu ürünün fiyatı örnek olarak 99 dolar olarak direkt envantere yansıyor. Bu da bizim tabii ki zarar etmemize yol açabileceği için burada da biz vergi tutarı belirsiz ise normal liste fiyatını örnek olarak %10 artı 5 dolar, kargo tutarı da belirsiz ise %10 artı 5 dolar gibi o ürünün fiyatına ekstra bir maliyet bindirerek olası bir siparişte zarar etmemizin önüne geçmesini sağlamaya çalışıyoruz. Burada da bakın burayı aktif ettiğimizde şurası aktif oldu. Şununla ilgili hemen şu kısa bilgiyi verelim. Bu yansıttığınız oranlar da eğer yetmiyorsa, bir bakış açınıza göre daha yükseltmek gerekiyorsa ekstra olarak da buraya da oran ve tutar girebiliyorsunuz ve buradaki oran ve tutarların üstüne burada yazdığınız oran ve tutarlar da eklenerek ürünün maliyetine yansımış oluyor. Yani vergi tutarı ve kargo tutarı belirsiz ürünleri de bu şekilde listenizde aktif edebiliyorsunuz. Ve fiyat aralığı. Burada da biz envanterimizdeki ürünleri minimum hangi kar oranından satmak istiyorsak, hangi karla listelemek istiyorsak bu noktada bu değerleri buraya giriyoruz. Minimum kar oranı, kar oranı ve maksimum kar oranı. Bu da bir ürünün bizde maksimum ulaşabileceği kar oranını yazdığımız kısımdır.
Burayı az önce bahsettik. Ekstra oran tutar değerini aktif edersek bu kısım aktif oluyor. Minimum stok ve adet, eğer burada biz herhangi bir kendimiz bir değer girmezsek buradaki yarı silik gördüğünüz rakamlar sizin için default değerlerdir. Yani minimum stoğumuz 10, adediniz de 20 olarak görünür. Örnek olarak buraya 1, buraya 150 dediğinizde hemen alttaki rakamların değiştiğini görüyorsunuz. Eğer ki belirli bir fiyat aralığına farklı bir kar oranı belirlemek istiyorsanız, örneğin 0 ila 100 dolar arasına ben %12 çalışmak istiyorum en az. 101 ile 150 dolar arasında %15 çalışmak istiyorum derseniz de bu şekilde aşağı doğru satır ekleyerek fiyat aralıklarına uygun şekilde kar oranlarınızı belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik fiyatlandırma kartından bahsettik. Bir sonraki videomuzda da filtreleri dahil et bölümüne yakından bir bakış atacağız. Görüşmek üzere.